Galatasaray sadece futbol oynamıyor. Avrupa devi gibi davranıyor. Real Madrid yıldızlarını içeren söylentiler, giderek güçlenen kadro, manşetlere damgasını vuran Osimhen ve kulüp koridorlarında dönen perde arkası olaylar. Bugün Galatasaray'da olup biten her şeyi tahmin yürütmeden veya lafı dolandırmadan anlayacaksınız. Hazırlanın, çünkü bugünkü haberler kulübün yeniden büyük düşündüğünü gösteriyor. Galatasaray, saha içi sonuçların çok ötesine geçen bir dönemden geçiyor. Kulüp, tavrını, hırsını ve Avrupa futbolunun Türkiye'ye bakış açısını değiştirdi. Bugün Galatasaray artık transfer görüşmelerine destekleyici bir oyuncu olarak değil, daha önce imkansız görünen isimler için rekabet etmeye istekli bir başrol oyuncusu olarak giriyor. Bu büyüme sadece sportif değil, aynı zamanda finansal. Kulüp gelirlerini artırdı, markasını güçlendirdi ve artık Avrupa pazarının en önemli oyuncularından biri olarak görülüyor. Etkisi açık, Galatasaray'ın uluslararası imajı dönüştü. Şimdi Türk futbolu denildiğinde akla gelen ilk isim Galatasaray, rekabetçi, hırslı ve giderek daha çok saygı gören bir kulüp. Bu yeni dönem, kulübün sadece Süper Lig'e hükmetmek değil, aynı zamanda Avrupa müsabakalarında gerçek bir güç olarak kendini kanıtlamak istediğini gösteriyor. Avrupa basınına göre Galatasaray, İspanya milli takımındaki yerini kaybeden bir Real Madrid oyuncusunun durumunu değerlendiriyor. Ve burada önemli bir nokta var. Bu rastgele bir transfer değil, aksine bir piyasa fırsatı. Bu seviyedeki oyuncular, müsait olduklarında bir kulübün seviyesini tamamen değiştirebilirler. Uluslararası deneyime sahip bir sporcunun gelişi, saha içinde ve dışında anında etki yaratacaktır. Taktiksel olarak, takviye, pozisyona bağlı olarak savunma sağlamlığı veya hücum yaratıcılığı sunabileceği gibi, kadroyu organize etmek için liderlik de sağlayabilir. Şampiyonlar Ligi deneyimi de bir diğer ayırt edici özellik. Yüksek baskı altındaki maçlara alışkın olan bu oyuncu, Galatasaray'ın Avrupa devlerine karşı eşit şartlarda mücadele etmesine yardımcı olacaktır. Bir transferden daha fazlası, kulübü yeni bir seviyeye yükseltmek ve Galatasaray'ı kıta sahnesinde başrol oyuncusu haline getirme projesini pekiştirmek için stratejik bir hamle olacaktır. Şimdi son günlerde Galatasaray dünyasında en çok konuşulan ve tartışılan konulardan birine dalıyoruz. Antonio Rüdiger ve David Alaba'nın isimleri kulislerde hızla geçmeye başladı ve doğal olarak birçok kişi şu soruyu soruyor. Bu sadece uzak bir hayal mi? Yoksa bunun arkasında gerçek bir plan mı var? Öncelikle şunu açıkça belirtelim. Sıradan oyunculardan bahsetmiyoruz. Rüdiger ve Alaba, etkileyici özgeçmişlere, çok sayıda ulusal şampiyonluğa, uluslararası başarılara ve en önemlisi, üst düzey Şampiyonlar Ligi maçlarında deneyime sahip sporcular.
Antonio Rüdiger, fiziksel gücü, inanılmaz azmi ve savunma liderliğiyle tanınan bir defans oyuncusudur. Sadece teknik olarak yetenekli bir defans oyuncusu değil, aynı zamanda saygı uyandıran, rakiplerini korkutan ve savunma hattını otoriteyle organize eden bir oyuncudur. Öte yandan David Alaba, farklı ama aynı derecede değerli bir profil sunuyor. Alaba çok yönlü, taktiksel zekası yüksek ve son derece deneyimli bir oyuncu. Stoper, bek hatta defansif orta saha oyuncusu olarak oynayabiliyor ve modern futbolda olmazsa olmaz bir özellik olan top dağıtımında da kaliteli bir oyuncu. Galatasaray gerçekten bu kalibrede oyuncuları transfer edebilir mi? İşte müzakerenin gerçek zorlukları burada ortaya çıkıyor. Bahsettiğimiz oyuncular Real Madrid'de oynuyor, çok yüksek maaş alıyorlar. Premier Lig ve La Liga standartlarında oyuncular. Galatasaray'ın herhangi bir hamlesi, finansal yaratıcılık, olası kiralama anlaşmaları, maaş paylaşımı veya hatta sözleşme fesihlerini içeren müzakereler gerektirecektir. Yine de, bu isimlerin şimdiden tartışılıyor olması bile çok açık bir şeyi gösteriyor. Galatasaray yeni bir seviyeye çıktı. Kulüp, Avrupa'da gerçekten rekabet edebilmek için iyi bir hücuma sahip olmanın yeterli olmadığını, sağlam, deneyimli ve mental olarak güçlü bir savunmaya ihtiyaç duyulduğunu anlıyor. İşte tam da bu noktada Rüdiger ve Alaba, bu yeni düşünce tarzının sembolleri olarak devreye giriyorlar. Onlar, baskı altında nasıl oynayacaklarını, büyük maçları nasıl kazanacaklarını ve zor zamanlarda bir takımı nasıl yöneteceklerini bilen oyuncular. Savunma açısından etkisi anında hissedilir. Bu seviyedeki bir oyuncu sadece savunma hattını değil, tüm takımı geliştirir. Orta sahaya daha fazla güvenlik sağlar, beklerin daha ileriye çıkmasına olanak tanır ve kritik maçlarda hataları azaltır. Dolayısıyla bu söylentiler sadece spekülasyondan ibaret değil, yönetim kurulundan gelen net bir mesajı temsil ediyor. Galatasaray sadece Avrupa'da yer almak istemiyor, eşit şartlarda rekabet etmek istiyor. Şimdi, bunun gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini ancak zaman gösterecek. Ancak bir şey kesin. Rüdiger ve Alaba gibi isimler Galatasaray ile anılmaya başlandığında, bunun nedeni kulübün Avrupa sahnesinde yeniden saygınlık kazanmış olmasıdır. Şimdi de Victor Özyen'den bahsedelim. Victor Özyen sadece golcü değil. Şu anki Galatasaray'ın gerçek sembolü haline geldi. Kararlı, hırslı, rakipler tarafından saygı duyulan ve taraftarlar tarafından idol olarak görülen Özyen, kulübün yeni kimliğini temsil ediyor. Her maç, Galatasaray'ın ona yatırım yaparak doğru bir seçim yaptığını pekiştiriyor. Sahadaki varlığı sadece gol atmakla ilgili değil, aynı zamanda liderlik, enerji ve takıma aktardığı güvenle de ilgili. Özyen bugün Galatasaray'ın iddialı projesinin yüzü. Yüksek seviyede mücadele etmek, şampiyonluklar kazanmak ve Avrupa futboluna Türk kulübünün kilit oyunculara sahip olduğunu göstermek.
Her şey göz kamaştırıcı değil. Sıkı maç takvimi, teknik ekibi ve yönetimi endişelendiriyor. Ardışık maçlar, uzun yolculuklar ve sürekli baskı, her şeyi kazanmak isteyen bir kulüp için zorluğun bir parçası. Perde arkasında, oyuncuların fiziksel ve zihinsel yıpranması konusunda endişeler artıyor. Sezonun yoğunluğu, sakatlanmaları önlemek ve performansı korumak için kadro rotasyonu, dikkatli planlama ve hızlı kararlar gerektiriyor. Bu, her cephede şampiyonluk arayanlar için bedel. Mücadele sadece sahada değil, aynı zamanda zaman, enerji ve konsantrasyon yönetiminde de gerçekleşiyor. Galatasaray hedefini açıkça ortaya koydu. Türkiye'ye hükmetmek ve Avrupa'da saygı görmek. Bugün gördüklerimiz sadece söylentiler değil, iddialı bir projenin işaretleri. Önemli takviyeler, sağlam bir yapı ve kazanma zihniyeti içeren bir proje. Kulüp, sadece Süper Lig'de değil, Avrupa devlerine karşı da yüksek seviyede rekabet etmeye hazır olduğunu göstermek istiyor. Yol uzun, zorluklar büyük. Ancak mesaj açık. Galatasaray hem sahada hem de saha dışında başrol oynamak istiyor.